Herkese merhaba sevgili dostlarım. 13 Mart Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan 10 koşulu zevkli bir program var. Gündüz yarışları olan Altılı Ganyan 5. koşu itibariyle saat 15'te start alacak. Toplam 72 safkanın mücadelesinde ben yine ön plana çıkardığım takip safkanlarımdan bahsedeceğim sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün için Adana hava durumunu paylaşacak olursak kum ve çim pistin normal olduğu bilgisini de verdikten sonra geçiyorum altılı ganyanlarımızın ilk ayağı 5. koşu altılı ganyanlarımızın ilk ayağı çim pist yarışla başlayacak. Maiden yarış 1800 metre çim pistteki. Burada ilk olarak 4 numaralı Kanarhan diyeceğiz. Ayhan Kurşun idaresine start alacak bu safkanımız her ne kadar kumda 5 yarışın 5'ini de tabela içerisinde geçirmiş olsa da bugün için Kobra temsilcisi olmasıyla birlikte rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşünüyoruz. En yakın rakibi 9 numaralı Rijbin. Turbo temsilcisi olan bu safkan Ahmet Çelik'le daha şanslı olduğunu düşündüğümüz ki son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Bugün için 4 numaralı Kanarhan'ın en yakın rakibi olacak ve son olarak 2 numaralı Fergani bu koşu için yeterli bulduk sayın dostlarım ve sıralamamız 4, 9 ve 2. Altılı ganyanlarımızın ikinci ayağına baktığımızda şart 2 yarış var. 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistteki mücadelede ilk olarak 8 numaralı taşıyıcı Ahmet Çelik'le şanslı olacağını düşündüğümüz bu safkanımız bugün için Uçan Bey temsilcisi olmasıyla birlikte kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumunda. En yakın rakibi startta çok oyalanmaz ise 3 numaralı Kafadar bugün için 8 numaralı taşıyıcının en yakın rakibi olacaktır ve son olarak 4 numaralı Özkara son koşusunu kazanmıştı ki formda olduğunu düşündüğümüz bu safkansa şablonumuzun 3. sırasında yer aldı ve sıralamamız 8, 3 ve 4. Altılı ganyanlarımızın 3. ayağı şart 4 yarış 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki. Burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grupta koşuyu kazanmasını beklediğimiz safkan 2 numaralı Into günün bankosu sayın dostlarım. Altılı ganyanlarımızın 4. ayağına bakıyoruz. Açık bir yarış var. 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim pistteki 9 İngiliz atın mücadelesinde ön plana 3 tane safkan çıkardı ki bunlardan ilk olarak Kadir Tokaçoğlu idaresinde start alacak olan 8 numaralı Uğur Bey bugün için kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumundaki her ne kadar 119 günlük bir ara vermiş olsa da bugün için kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumunda. En yakın rakibi 4 numaralı Hafo Ahmet Çelik'le bir diğer şanslı olacağını düşündüğümüz bu safkan da çimde de başarılı yarışlar olduğunu biliyoruz ve bugün için 8 numaralı Uğur Bey'in kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz safkan konumda. Bu ikilinin arkasına ise son olarak son yarışını çimde ikincilikle tamamlamıştı. 1 numaralı Impulsive bugün için bu iki safkanın en ciddi rakibi olacaktır ve sıralamamız ayrımsız olarak 8, 4 ve 1. Altılı ganyanlarımızın 5. ayağı bir diğer Maiden çim pistteki 1800 metre bu mesafede ilk olarak 10 numaralı Şef Sultan diyeceğiz ki Ali Kaçmaz idaresinde start alacak bu safkanımız bir Uçan Bey temsilcisi olmasıyla birlikte bugün için kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumda.
En yakın rakibi 11 numaralı Yılkı. Bugün için katılacağı 10 numaralı Şef Sultan'ın en yakın rakibi olacaktır ve 10, 11, 11, 10 sıralamamız. Altılı ganyanlarımızın son ayağı handikap 14, 1900 metre kum pistteki yarışımız. Burada da ön plana 5 tane safkan çıkardık ki bunlardan ilk olarak 5 numaralı Savaş Bey her ne kadar 60 gibi kilo ile start alacak olsa da Victor Golop temsilcisi olmasıyla birlikte bugün için mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda ve en yakın rakibi 4 numaralı Peace Ruby. Bugün için aprantisleri ihmale gelmeyecek olan bu safkanımız da 5 numaralı Savaş Bey'in en yakın rakibi olacaktır. Bu ikinin arkasına ise 8 numaralı Alay Bey hafif kilosunu değerlendirmesini beklediğimiz bu safkan iç kulvardan çıkma avantajıyla günün bombasını yapmasını beklediğimiz safkan şablonumuzun 3. sırasında yer aldı ve 4. olarak 12 numaralı Özdemir Bey. Son 6 yarışın içerisinde 5 tabela pardon, 4 tabela ve 1 birincilik bulunuyor bu safkanımız bugün için. Bu 3 safkanın kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz safkan konumunda ve 5. ve son olarak 16 numaralı Kuampo Ahmet Çelik'le bir diğer şanslı olan safkan ve sıralamamız ayrımsız olarak 5, 4, 8, 12 ve 16. Bugünkü Adana değerlendirmelerimiz bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.